Burada denklemin çözüm kümesi istenmiş. Öncelikle bu dağılma işlemlerini yapmamız gerekir. X eksi üç eksi üç x eşittir dört x eksi iki. Sonra düzenliyoruz. X'ten üç x çıktı. Eksi iki x eşittir dört x eksi iki. Denklem çözerken x'ler bir tarafa, diğer ifadeler diğer tarafa. Yani eksi üçün yanına eksi ikiyi işaret değiştirip ekliyoruz. dört x'in yanına da eksi iki x'i artı yapacak şekilde değiştiriyoruz. Burası eksi bir, sağ taraf altı x. Son durumda da x'in yanındaki sayı neyse her iki taraf ona bölünüyor. Dolayısıyla x ortaya çıkıyor. Eksi bir bölü altı çözüm kümesi dediği için bu eksi bir bölü altıyı bu şekilde küme parantezi içerisinde yazabiliriz. Cevabımız C şıkkı. Yukarıdaki denklemle aşağıdaki denklemin çözüm kümesi yani x'leri aynı x'ler. Buna göre a kaçtır? Demek ki bir tanesini bulmamız yeterli. ikiyi dağıtıyorum. iki x eksi altı artı beş x artı on eşittir otuz iki. X'leri toparlayalım. yedi x on eksi altıdan burası da dört eşittir otuz iki. Bilinenler bir tarafa yapalım. otuz iki eksi dörtten yirmi sekiz yapar. yedi x yirmi sekiz ise x'imizi bulduk. Yani çözüm kümeleri aynı ise burada da aynı x'i kullanacağız. Yani üç eksi dört bölü a artı dört eşittir bir bölü üç. üç eksi dördümüz eksi birdir. İçler dışlar yapabiliriz. Buradan a artı dört eşittir eksi üç. dördü diğer tarafa atarsak aradığımız a değeri eksi yedi. Bu şekilde bir kesir varsa direkt içler dışlar yapabiliriz. Yani x çarpı x artı bir eşittir x artı bir çarpı x artı iki. Burada dağılma özelliğini kullanacağız. X'i dağıtıyorum. X kare artı iki x. Sonrasında biri dağıtıyorum. bir x artı iki. Sol tarafta da ne vardı? X kare ve x var. Bakın her iki tarafta bir tane x kare var. Bunlar gitsin. X eşittir üç x artı iki olur. X'leri de sağ tarafa atalım. iki x eşittir. iki bu tarafa geçiyor. Eksi iki. Her iki tarafı ikiye bölersem x'imiz eksi bir ile B şıkkı. Öncelikle burada bir payda eşitleyelim ya da direkt olarak bir çarpı x x'tir. bir eksi bölü x diyebilirsiniz. Çarpı x eksi iki bölü x eksi bir. X eksi birler gider. X eksi iki bölü x eşittir iki olur. Şimdi içler dışlar yapalım. X eksi iki eşittir iki x. X'lerimizi sağ tarafa atıyoruz. Çünkü çok olan x'in yanına küçük olan az olan x'i atıyoruz. Buradan x'imiz daha rahat gelir ve cevabımız B şıkkı.
Burada A ve B birbirinden farklı birer reel sayıdır. Buna göre x'i bulun demiş. Bu x'li ifadeleri bu kez sol tarafa atmak istiyorum. Ax eksi bx. Diğer sabitleri de sağ tarafa atalım. A kare eksi b kare. Burada x parantezinde ortak çarpan parantezinde yazarsak a eksi b gelir. Bu da iki kare farkıdır. Bu da a artı b çarpı a eksi b'dir. Dolayısıyla a eksi b'ler giderse aradığımız x a artı b'dir. B şıkkıdır. sıfır tam onda üç devirli üç bölü dokuz sadeleştirirsek bir bölü üçtür. sıfır tam onda altı devirli altı bölü dokuz. Bu da üç ile sadeleşirse iki bölü üçtür. Şimdi içler dışlar yapalım. bir bölü üç x ile üçü çarptık. Şuradaki birin bir etkisi yok. bir ile de iki bölü üç x artı üçü çarptık. Bu üçler gider. X eşittir iki x bölü üç artı üçtür. Şimdi diğer tarafa atalım x'leri. X eksi iki x bölü üç eşittir üçtür. Payda eşitlerseniz x bölü üçümüz üç gelir. Buradan da içler dışlardan aradığımız cevap E şıkkı. Bir kesrin sonucu sıfırsa payı kesinlikle sıfırdır. Paydası da sıfırdan farklıdır. Yani iki x eksi y artı iki eşittir sıfır. Buradaki paydamız kesinlikle sıfır olamaz dedik. Dolayısıyla x eksi bir sıfırdan farklı, x birden farklıdır. Burada y'yi yalnız bırakırsanız y eşittir iki x artı iki. X'imiz bir olamaz. Dolayısıyla burası iki kere birden iki, iki fazlası da dört olamayacaktır. Yani x bir olamayacağı için y hiçbir zaman dört olamaz. Cevabım D şıkkı. Bu denklem her x reel sayısı için sağlandığına göre x'in katsayısıyla diğer sabit ifadeler sıfıra eşittir. Buradaki olay bu. M eksi n sıfır, n eksi bir sıfır olmalı. Yani n'miz buradan birdir. Burada n yerine bir yazarsak burada m de birdir. Dolayısıyla m artı n'miz de bir artı birdir ve ikidir. Cevabımız da A seçeneğidir. A B C D sıfırdan farklı birer reel sayıdır. N sayısı buradaki A'nın B'ye oranı eksi C eksi D'nin A'ya oranı olacak şekilde verilmiştir. Burada yerine yazalım. N'miz bir bölü iki. A ve B'miz üç bölü iki ve bir bölü üç bu şekilde yazıyoruz. Eksi demiş. Çıkarıyorum. C eksi D yani iki eksi X bölü A. A dediğimizde yine üç bölü iki idi.
Önce bölmeyi yapalım. üç bölü iki çarpı üç bölü birden burası dokuz bölü iki geldi. Eksi iki eksi x çarpı bu üç bölü ikiyi ters çevirirsem burası da iki bölü üç gelecektir. Eksi burayı dağıtabiliriz. iki kere iki dört, dört eksi iki x bölü üç. Sonrasında bu x'li ifadeyi alıp sol tarafa atalım. dört eksi iki x bölü üç olarak aynen geçecek. bir bölü iki ile dokuz bölü ikinin yanına atıyorum. Düzenlersek dört eksi iki x bölü üç eşittir sekiz bölü iki yani dört. İçler dışlara devam edersek dört eksi iki x eşittir on iki. on ikiyi sol tarafa, iki x'i de sağ tarafa atarsak buradan aradığımız x değeri eksi dört gelecektir. A şıkkıdır. Bu eşitlikte bakın payda eşitlersek oldukça zor olacak. Aynı paydalı olan kesirlere dikkat ediyorum. Bunu alıp sol tarafa atacağım. Yani x bölü x artı ikinin yanına iki bölü x artı ikiye işareti değiştirip geçiriyorum. Benzer şekilde burada x artı üçler var. Onları da sağ tarafa atıyoruz. iki x bölü x artı üç ve artı bir bölü x artı üç. Düzenlersek x artı iki bölü x artı iki. Sol taraf bir geldi. Sağ tarafa bakalım. Paydalarımız aynı dedik. Payları topluyoruz. iki x artı bir bölü x artı üç. İçler dışlar yaparsak burada ne gelecek? iki x artı birimiz x artı üçe eşit. Bu x'i sol tarafa atalım. iki x eksi x eşittir üç eksi bir. Buradan da aradığımız x'i bu şekilde D şıkkı buluruz. Burada bize x ve y'yi değil de x artı y'yi sormuş. Biz x artı y'ye a diyelim. Kesrimiz a eksi bir bölü a eksi a artı üç bölü a eksi ikiye dönüştü. Bu eksili ifadeyi olduğu gibi sağ tarafa atıyorum. A artı üç bölü a eksi iki oluyor. Şimdi ne yapabiliriz? İçler dışlar. Çarpıyorum. A kare artı üç a. Sonra burayı çarpıyoruz. A kare eksi üç a artı iki gelecek. A kareler gitsin. üç a'lar bu tarafa gitsin. altı a eşittir iki. Her iki tarafı altıya bölersek a'mız da iki bölü altı. Yani bir bölü üç ile B şıkkı. Bu denklem her x, y sıralı ikilisi için sağlandığına göre x'in katsayısı da sıfırdır, y'nin katsayısı da sıfırdır. Yani iki a eksi üçümüz sıfırdır. Buradan a'yı buluruz. üç b eksi birimiz de sıfırdır. Buradan da b'yi buluruz. Sonuç olarak a çarpı b'miz üç bölü iki çarpı bir bölü üçtür. Buradan da cevabımız B seçeneğidir.
Burada paydalarımız oldukça karışık görünüyor. Bu soruda herhangi bir işlem yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü payda eşitlersek oldukça karmaşık çıkacak. Biz burada neyi biliyoruz? Paydamız kesinlikle sıfır olamaz. Yoksa tanımsız olur. Yani burası sıfıra eşit olsa, x buradan bir olsa bir tanımsızlık çıkar. X eksi üç sıfır olsa, yani x'imiz üç olsa yine bir tanımsızlık olur. X artı iki sıfır olmuş olsa, x eksi iki olmuş olsa yine tanımsız olur. Son olarak iki x eksi bir eşittir sıfır olsa x'imiz bir bölü iki için tanımsızdır. Dolayısıyla bu şekilde eleyerek cevabımızı D şıkkı bulabiliriz. Mx artı ny eşittir t şeklindeki denklemde arkadaşlar çözüm kümesi verilmiştir. X ve y yerine bunları yazabilirsin diyor. X gördüğüm yere a artı bir yazalım. M çarpı a artı bir artı n çarpı dört eksi iki a eşittir t. Dağıtalım. M çarpı a artı m artı dört n eksi iki n a eşittir t şeklinde. Buradan a parantezini alalım. A parantezini alırsak m eksi iki n artı m artı dört n eşittir t. T'yi de sol tarafa atalım. A çarpı m eksi iki n artı m artı dört n eksi t eşittir sıfır. Burada sonucun sıfır olması için m eksi iki n'yi sıfıra ve buradaki sabit ifadeyi m artı dört n eksi t'yi de sıfıra eşitleyelim. M'miz burada iki n olur. M yerine iki n yazarsak iki n artı dört n eksi t eşittir sıfırdan t'miz de altı n gelir. Yani m artı n artı t'miz iki n artı n artı altı n'den dokuz n'dir. N dediğimiz bir tam sayı olduğuna göre burası dokuzun katı olan bir sayı olmalı. Şıklarda dokuzun katı olan tek şık dokuzdur. A şıkkıdır. Burada on bir A'dan on bir D'ye dört tane farklı şubedeki öğrenci sayılarını görüyoruz. on bir D sınıfından bir kısım öğrenci on bir A'ya geçtiğinde hepsi eşit oluyor. Yani hepsi X oluyor. E, X artı yirmi ile X arasındaki fark zaten yirmi. yirmi kişi gelip burada on bir A'ya katılıyor. Buraya yirmi kişi geldi. ondu artık on artı yirmiden otuz oldu. Yani aradığımız X otuz. Dolayısıyla dört sınıfında mevcutları otuz olduğuna göre bu okulda dört sınıfta toplam yüz yirmi tane öğrenci var. Cevabım da C şıkkı.